Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. BİM Market on yedi Mayıs iki bin yirmi dört Cuma aktüel ürün kataloğunu incelemeye başlıyorum. Bluetti taşınabilir güç istasyonu geliyor. Satış fiyatı on üç bin lira olacak. Stanley Termos bir litre bin üç yüz lira. Stanley yemek termosu dokuz yüz doksan dokuz lira. Orkamp Pro Seramik Portatif Ocak sekiz yüz doksan dokuz lira. Orkamp altı kanatlı rüzgarlık üç yüz yirmi dokuz. Orkamp katlanabilir kamp ocağı iki yüz yetmiş dokuz. Orkamp kartuş tüp yetmiş dokuz lira. Masa ve iki adet kamp sandalyesi seti altı yüz doksan dokuz lira. Katlanabilir yuvarlak kamp masası üç yüz doksan dokuz. Katlanır kamp sandalyesi iki yüz kırk dokuz. Plastik kollu katlanır kamp sandalyesi iki yüz yirmi dokuz. Kamp taburesi yetmiş dokuz. Aile tipi çadır beş bin lira. Verandalı çadır dört bin lira. Çift katmanlı çadır iki bin altı yüz lira. Çift katmanlı otomatik çadır iki bin beş yüz lira. Otomatik çadır bin dört yüz lira. Hızlı kurulan tuvalet giyinme çadırı yedi yüz doksan dokuz lira. Metal iskeletli katlanır kamp sandalyesi bin dört yüz lira. Seyahat tipi kamp sandalyesi dört yüz doksan dokuz lira. Uyku tulumu beş yüz doksan dokuz. Sensörlü kafa lambası yüz yetmiş dokuz. Fanlı kamp çadır lambası dört yüz doksan dokuz. Solar panelli güç kaynağı bin altı yüz lira.
Portatif katlanabilir tuvalet beş yüz yirmi dokuz lira. Paslanmaz çelik kamp yemek seti üçlü dokuz yüz doksan dokuz lira. Solar ısınan katlanır su deposu yüz altmış dokuz lira. Katlanabilir matara yüz doksan dokuz lira. Katlanabilir su deposu doksan dokuz lira. Fileli kamp organizeri yüz otuz dokuz lira. Şişme kamp yastığı yüz doksan dokuz lira. Büyük kamp baltası altı yüz doksan dokuz. Hobby Life matara doksan dokuz. Şef tava yirmi altı santim yüz seksen dokuz lira. Cam kesme tablası doksan dokuz lira. Glass in Love cam elma şekilli kupa altılı doksan dokuz lira. Glass in Love cam ayaklı dondurma tatlı kasesi ikili yetmiş dokuz lira. Love Lal çay bardağı altılı set yetmiş dokuz lira. Love Lal su bardağı üçlü set altmış dokuz lira. Love Lal kahve yanı su bardağı üçlü set otuz dokuz buçuk lira. Meşrubat bardağı üçlü yetmiş dokuz lira. Çelik saplı servis gereçleri adet fiyatları yirmi dokuz lira. Kare saklama kabı üçlü yirmi dokuz lira. Ortadan açılır kapaklı çöp kovası yirmi dokuz buçuk lira. Su kovası yetmiş dokuz lira. Dondurucu saklama kabı bin altı yüz mililitre otuz dokuz buçuk lira. Dikdörtgen contalı saklama kabı dört bin mililitre yetmiş dokuz lira. Naturalove gıda koruma şemsiyesi kırk dokuz buçuk lira. Tava koruma aparatı on dokuz buçuk lira. Kığılı Dynamic Polo yaka tişört iki yüz yetmiş dokuz lira. Kadın erkek ham bez pantolon yüz altmış dokuz lira.
Kol saati yüz yetmiş beş lira. Kilim seksen çarpı yüz elli santim yüz elli dokuz lira. Molinella çift kişilik sıvı geçirmez lastikli alez iki yüz yirmi dokuz lira. Molinella tek kişilik sıvı geçirmez lastikli alez yüz altmış dokuz lira. Molinella sıvı geçirmez yastık alezi kırk dokuz buçuk lira. Fırın eldiveni otuz iki buçuk. Mutfak önlüğü elli beş lira. Kadın yüksek taban terlik yüz on beş lira. Erkek çift toka terlik altmış dokuz lira. Erkek çapraz terlik altmış dokuz lira. Pikalamondi eğlenceli oyuncaklar adet fiyatları yetmiş dokuz lira. Yükselen Zeka dikkat kutusu oyunu üç adet cevap tuşu, otuz beş adet kart, bir adet kart panelinden oluşuyor. iki yüz on dokuz lira. Maket blok oyuncak timsah üç yüz altmış üç parça üç yüz doksan dokuz lira. Lelia oyuncak bebek yüz yetmiş dokuz lira. Pikalo oyuncak polis cibi yüz yetmiş dokuz, makas seti ikili kırk dört buçuk lira. Penguen kurbağa fırlatma oyunu yüz on dokuz lira. Venüs saksı çeşitleri: menekşe saksı bir virgül dokuz litre otuz dört buçuk, askılı balkon saksısı üç virgül on litre kırk dokuz buçuk, Begonya saksı çeşitleri bir virgül sekiz litre olanı otuz dokuz buçuk, beş litre olanı yetmiş dokuz lira. Su püskürtücü kırk dört buçuk lira.